İnsanlardan öyleleri vardır ki, bilgisizce Allah'ın yolundan saptırmak ve onu bir eğlence konusu edinmek için sözün boş ve amaçsız olanını satın alırlar. İşte onlar için aşağılatıcı bir azap vardır.
وَمِنَ النَّاسِ insanlardan öylesi vardır ki men yeşteri lehvel hadisi, sözün boş, faydasız ve amaçsız olanını satın alır. لِيُضِلَّ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, Allah'ın yolundan insanları bilgisizce saptırmak için. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا, ve o Allah'ın ayetlerini alay konusu edinebilmek için. اُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُه۪ينٌ, İşte böylelerine alçaltıcı bir azap vardır. وَاِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا, bizim ayetlerimiz ona okunduğu zaman وَلَّا مُسْتَكْبِرًا, kibirlenerek, büyüklenerek sırtını döndü. كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا, sanki bizim ayetlerimizi hiç işitmemiştir. كَأَنَّ فِي اُذُنَيْهِ وَقْرًا, sanki onun kulaklarının üzerinde bir ağırlık vardır. فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, onu elim verici bir azap ile müjdele diyor Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi birinci hidayet üzere olan ve kurtuluşa erenlerin karşısında alçaltıcı bir azaba uğrayan ve elim verici bir azabın içerisinde kalan insanlar var. Kim bunlar? Diyor ki Allah azze ve celle bir grup insan var. Nerede boş, faydasız, amaçsız, gayesiz bir söz var, gider para verir onu satın alır. Niçin? Allah'ın yolundan sapmak ve saptırmak ve Allah'ın ayetleriyle dalga geçmek için bunu yapar. Böylesine diyor Allah azze ve celle elim verici bir azap vardır. Boş sözü dinler, boş sözü konuşur ama Allah'ın ayetleri kendisine okunduğu zaman sanki hiç Allah'ın ayetlerini duymamış, sanki kulaklarının üzerinde bir tıpa varmış gibi büyüklenerek sırtını çevirir, ondan sonra çeker, ondan sonra çeker gider. Böylesini de elim verici bir azapla müjdele buyuruyor Allah azze ve celle. Bu neyi anlatıyor kardeşlerim? Tefsir kitapları bu ayet-i kerimenin nuzul sebebiyle alakalı bize genel itibariyle iki tane şey veriyorlar. İki tane rivayet veriyorlar. Bunlardan birincisi, Peygamberimiz insanlara Kur'an'ın ayetlerini okumaya başladığı zaman Nadir İbni Haris adında bir müşrik bakıyor ki insanlar Kur'an'ın ayetlerinden etkileniyorlar. Gidiyor İran'a ve Roma'ya onların masallarını, efsanelerini parayla satın alıyor, Mekke'ye getiriyor. İnsanlar Kur'an'ı dinlemeye başladıklarında açıyor kitabını, benim de bir kitabım var diyor. Muhammed size hikaye masal anlattığı gibi ben de size masal hikaye anlatabilirim diyor. Ve başlıyor o parayla satın almış olduğu masalları anlatmaya. Bir başka rivayette Bu Nadir İbni Haris çok güzel ve çok da güzel şarkı söyleyen bir cariye satın alıyor. Şarkıcı bir bayan satın alıyor. Bunu getiriyor. İnsanların Kur'an-ı Kerim dinlediğini gördüğü ortamlara o dansöz kılıklı kadını getiriyor, oyna diyor ve şarkı söyle. Buyurun gençler diyor, Kur'an'ı dinlemeyin bunu dinleyin diyor. Gençler de Kur'an'dan yüz çeviriyorlar. Onun oynattığı o dansözü, onun şarkı söylediği o, o cariyeye kulak vermeye başlıyorlar. Allah diyorlar bunun için buyuruyor ki insanlardan bazısı boş sözü satın alır, insanları Allah'ın yolundan saptırmak için. Bu iki rivayet de isnat açısından zayıftır. Yani bize nakledenler açısından iki rivayet de zayıftır. Ne olursa olsun, yani ayet-i kerime ne hakkında inmiş olursa olsun, ayet-i kerime şu konuda açıktır. Bazı insanlar var, para veriyorlar, boş şeyleri satın alıyorlar ve o paralarını harcadıkları boş şeylerle de insanları Allah'ın kitabından, insanları Resul'ün davetinden alıkoymaya, alıkoymaya çalışıyorlar. Abdullah İbni Mesud'a soruyorlar. Ey İbni Mesud diyorlar, bu nedir? Yani bu boş sözden kastedilen nedir? Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki o şarkıdır diyor Abdullah İbni Mesud. Abdullah İbni Abbas'a soruyorlar. Ey İbni Abbas diyorlar, bu nedir? Allah'ın bahsetmiş olduğu boş ve amaçsız, gayesiz söz nedir? Abdullah İbni Abbas diyor ki o ginadır. Yani şarkıdır buyuruyor. Şimdi kardeşlerim, gina yani İbni Abbas'ın ve e, Abdullah İbni Mesud'un ayeti tefsir etmiş oldukları gina kelimesi Arap lügatında ister müzikli olsun, ister müziksiz olsun, bir insanın sözü ritimli bir şekilde, kafiyeli bir şekilde terennüm etmesi, notalı bir şekilde söylemesidir. Yani sen herhangi bir sözü makamlı söylediğin zaman bunun adı gina olmuş oluyor. İster içerisinde müzik olmuş olsun, ister içerisinde müzik olmuş olmasın fark etmez. Peki bu ayet-i kerimeyle bu iki tane sahabenin söylemiş olduğunu biz nasıl anlayacağız? Kardeşlerim, söz, sözün insan üzerinde bir etkisi vardır. Bu kesindir. Hele bir de bu söze bir makam katılmışsa, hele bir de bu söz makamlı bir şekilde terennüm edilmeye başlanmışsa, sözün insan üzerinde bir etkisi vardır. Bazen söz rahmanidir. İnsanları rahmete doğru yöneltir, insanları merhamete doğru yöneltir. Nasıl? Allah Resulü'nün ve sahabenin savaşlarda zor bir iş yaparken terennüm ederek notalı bir şekilde, makamlı bir şekilde bazı şiirler okumaları gibi. Mesela sahabe Hendek gününde şeyi kazarken, hendeyi kazarken açlar, yorgunlar, onları motive etsin, onları canlandırsın diye İmam Buhari ile Müslim'in rivayet ettiğine göre şöyle derlerdi. نَحْنُ الَّذ۪ينَ بَايَعُوا مُحَمَّدًا عَلَى الْجِهَادِ مَا بَقِينَا أَبَدًا. Bizler Muhammed'e ölünceye kadar cihad üzere biat edenleriz derlerdi. Bunu söyler ve kendi aralarında tekrar ederlerdi. Yine aynı şekilde sahihte varit olduğu üzere Mescid inşaatını yaparken yoruldular. Zor geldi onlara, sıcaktı. Şunu söylemeye başladılar. Peygamber de onlara eşlik etti. لَاِنْ قَعَدْنَا وَالنَّبِيُّ يَعْمَلُ فَذَاكَ مِنَّا الْعَمَلُ الْمُضَلَّلُ. Eğer biz oturur peygamber çalışırsa bu şüphesiz ki bizden sapkın olan bir amel olmuş olur dediler. Yani söz vardır, rahmanidir. İnsanları rahmete, insanları merhamete teşvik eder. İnsanları hayra, insanları salih amele teşvik eder. Ama söz vardır, insanların ayağını kaydırmak içindir. Söz vardır, insanları fıska ve fucura teşvik etmek içindir. Söz vardır, insanların akidesini dumura uğratmak içindir. İşte böylesi sözler aslında şeytanın sesidir. Fakat insanın dilinde vücut bulmuştur. Ama o ses aslen şeytanın sesidir. İsra suresinde Allah azze ve celle şeytanı kendi katından kovduğu o sahneyi bize anlatırken şöyle bir ayetten bahsediyor. Şeytana diyor ki: "Kâle ezheb femen tebi'ake minhum fe inne cehenneme cezaukum cezaen mevfura." Git, kovuldun ey şeytan. İnsanoğlundan kim sana tabi olursa şüphesiz ki cehennem sizin tam bir ceza göreceğiniz karşılıktır diyor. Sonra Allah azze ve celle şeytana diyor ki: وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ. Gücünün yettiklerini sesinle yoldan çıkar diyor Allah azze ve celle. Demek ki şeytanın bir sesi var ve ona tabi olan insanları o sesle yerlerinden harekete geçiriyor. O sesle onları yoldan çıkarıyor. İşte bir söz içerisinde insanları saptırma bulunduruyorsa eğer kardeşlerim, o söz boş bir sözdür ve bu ayet-i kerimede alçaltılmış bir azapla korkutulan insanın durumuna düşer o insan. Şimdi dikkat ederseniz Nadir İbni Haris'le ilgili bir olay anlattım size. Dedim ki bu adam şarkıcı, türkücü getirmiş, para vermiş, satın almış. Allah Resulü'nün Kur'an okuduğu her yerde şarkıcıyı, türkücüyü oynatıyor, insanları Kur'an-ı Kerim'den alıkoyuyor. Şimdi şunu düşündünüz mü kardeşlerim? Niye bu kadar sanatçı var piyasada? Kim bunları besliyor? Bunlar niye böyle parpar tohumu gibi her tarafta bitiyorlar? Niçin bunlardan bir tanesinin şarkısı hit şarkı olması daha bitmeden öbürünün şarkısı hit hale geliyor? Niye sürekli bunlar listeleri sallama peşindeler? Niye bunlardan bir tanesi bir şarkı söylediğinde yüz milyon insan, yüz elli milyon insan, bir milyar insan, iki milyar insan bunların söylemiş olduğu şarkıları dinliyor? Çünkü günümüzün Nadir İbni Harisleri bunları finanse ediyorlar. Siz boş sözü söyleyin diyorlar. Siz boş sözü terennüm edin diyorlar. Makamlı, notalı bir şekilde okuyun diyorlar. Ta ki insanlar Allah'ın kelamına kulak vermesinler. Sizin o kötü, o boş, o amaçsız, o gayesiz kelimelerinizle insanlar Allah'ın yolundan sapsınlar. Akıl sahibi bir insan bunların söylediği şarkıları dinler mi? En liste sallayan dedikleri, Yüz milyonlarca insanın satın aldığı, dinlediği şarkının sözlerini bir kağıda yazın. Yedi yaşındaki bir çocuğun eline verin. Vallahi çocuk ne dediğini anlamaz. Saçma sapan şeylerden başka bir şey değildir. Bir anlam bütünlüğü yoktur. Sana hayatına kattığı bir katkı yoktur. Peki niye bu kadar insan bunları dinliyor? وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ. Ey şeytan, sesinle sana tabi olanları yerlerinden harekete geçir. Çünkü bu şeytanın sesidir. Aslında o ses, sen onu A şahsının, B şahsının, C şahsının sesi diye algılıyorsun. Fakat ses ona ait bir ses değildir. Ses şeytanın sesidir. Sadece onun ses tellerinde vücut bulmuş halidir. Gayesi ise insanları Allah'ın yolundan saptırmak, insanları başka tarafa çekmektir. Her gün yeni bir dizi çekiliyor kardeşlerim. Her gün yeni bir senaryo yazılıyor. Boş söz yazılıyor. Anlamsız söz yazılıyor. Karakterler sahte. Yaşananlar sahte. Olaylar sahte. Ortamlar sahte. İnsanlar bunları bilmiyorlar mı? İnsanlar bunları biliyorlar. Hiç insan yalan olduğunu bildiği, hakikat olmadığını bildiği bir şeyin karşısında oturup ağlar mı? İnsan onun karşısında oturup güler mi? İnsan onun karşısında oturup saatlerce deli gibi deli gibi ona bakar mı? Bakar. Eğer şeytan onu süslemişse, Nadir İbni Harisler ona para akıtmışsa, insanları cezbedecek şeyleri onların içerisine koymuşsa, evet insanlar bu tip şeylerle meşgul olur. İnsanlar bu tip şeylere, bu tip şeylere bakarlar. Onun için kardeşlerim, Nadir İbni Harisler hiçbir zaman bitmedi. İnsanları Allah'ın kelamından alıkoyabilmek için her daim yeni boş sözler üretiyorlar ve bu boş sözlerle insanları Allah'ın kitabından alıkoyuyorlar. Ve bu boş sözlerle insanları Allah'ın kitabından alıkoyuyorlar. Ve bu boş sözlerle insanları Allah'ın kitabından alıkoyuyorlar.
Kanalımızın hakkı haykırıp insanlara ulaştırdığımız için kapatılma ihtimaline karşı videonun açıklama bölümüne yedek kanalımızın linkini ekledik. Tıklayıp yedek kanalımıza abone olabilirsiniz.